Değerli dostlar, bugün de sizlerle 27 Mayıs darbe serisinin son aktörü olan dönemin darbecilerinden, dönemin Başbakanlık Müsteşarlığı görevine getirilen Albay Alparslan Türkeş'le ilgili bilgileri paylaşacağız. Çeşitli kayıtlarda yer alan bilgilere göre Alparslan Türkeş Kıbrıs'ta doğmuş ve orijinal adı Hüseyin Feyzullah olan bir Kıbrıs Türküydü. Alparslan Türkeş daha sonra Türkiye'ye geldi. Türk ordusunda Kara Harp Okulu'nu bitirerek subay oldu. Fakat kendisi Türkçü görüşler taşıdığı için 1944 yılında dönemin milli şefi ve cumhurbaşkanı olan Alparslan Türkeş'e başbuğum diye hitap eden ve Türkiye'nin Türkçü görüşlerle yönetilmesine dair görüşler içeren bir mektup yazdı. Bu mektup bir süre dikkate alınmadı ama her türlü denge siyasetiyle Türkiye'yi yöneten İsmet İnönü bir süre sonra Türkçülerden ve Türkçü aydınlardan vazgeçince o dönem kurban seçilen kişilerden biri de Nihal Atsız gibi Alparslan Türkeş'ti ve Alparslan Türkeş'in de gözaltına alınarak bazı işkencelere tabi tutulduğu kayıtlarda yer almaktadır. 27 Mayıs darbesinin junta girişimi içinde bulunan junta gruplarından biri de Albay Alparslan Türkeş'in başkanlığındaki junta hücresiydi. Yüzbaşı Numan Esin, Yüzbaşı Muzaffer Özdağ, Binbaşı Dündar Taşer'den oluşan bu grupta hatta bir yemin ederek bu cuntayı zafere ulaştırmak üzere karar almışlardı. 27 Mayıs 1960 darbe sabahı Türkiye tok sesli bir albayın darbe bildirisiyle uyandı. İşte o darbe bildirisini okuyan kişi dönemin kudretli albayı Alparslan Türkeş'ti. Alparslan Türkeş bu kudretli konumundan dolayı bir süre sonra dönemin başbakanlık müsteşarı olarak görev yaptı. Fakat Milli Birlik Komitesi'nin 38 üyesi zaman içerisinde bir ayrışmaya uğradılar. Bazı dönemin gözlemcilerine göre Milli Birlik Komitesi Milli İkilik Komitesi haline geldi. Türkiye'nin yeni dönemde nasıl yönetilmesine dair fikir ayrışması şu ana eksende belirdi. Bir kısım darbeciler kısa bir geçiş döneminin ardından Türkiye'nin İsmet İnönü başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönetimin devredilmesi görüşünü savunuyorlardı. Mesela darbeci General Cemal Madanoğlu ve arkadaşları bu görüşteydiler. Alparslan Türkeş ve arkadaşları ise darbeyi bunun için yapmadık. Darbe Cumhuriyet Halk Partisi'ne iktidarı altın tepsi içerisinde vermek için yapılmadı. Biz askerler kendi iktidarımızı kurmalıyız diye bir görüşü savunuyorlardı ve bir süre demokratik hayatında kurulması taraftarı değildiler. İşte bu iki görüş çarpıştı. Öbür görüş galip geldi ve Cemal Gürsel ve Cemal Madanoğlu'nun arkadaşları 14 kişiyi tasfiye ettiler. Bu 14 subaya 14'ler olayı adı verilmektedir ve bu 14 subay Libya'ya, Bükreş'e, mesela Alparslan Türkeş Hindistan'a ateşe olarak Dışişleri Bakanlığı nezdinde ateşe olarak gönderildi. Bu kişiler kendi aralarında mektuplaşmaya, yazışmaya devam ettiler. Çok partili hayatın kurulmasından sonra Türkiye'ye döndüler ve çeşitli partilerde siyaset yapmaya başladılar. Mesela Alparslan Türkeş 1965 yılından itibaren daha önce Osman Bölükbaşı tarafından kurulmuş Millet Partisi'ne katıldı. Millet Partisi daha sonra Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi olarak adını değiştirdi. Alparslan Türkeş bu partinin genel başkanı oldu. Bir süre bu şekilde devam ettikten sonra adı Talat Aydemir'in darbe girişimlerine karıştı. 1970'li yıllara gelince 12 Mart 1971 muhtırasının ardından Türkiye siyaseti yeniden şekillenince bu kez Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı olarak Türk siyasetinde artık Alparslan Türkeş'in adı belirgin bir şekilde duyulmaya başlamıştı. Alparslan Türkeş Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı olarak Adalet Partisi, Milli Selamet Partisi hep birlikte Milliyetçi Cephe denilen bir siyasi oluşumla birlikte ve başbakan yardımcısı olarak zaman zaman iktidarı destekleyen ve Milliyetçi Cephe 1. Hükümeti, Milliyetçi Cephe 2. Hükümeti şeklinde iktidarı destekleyen bazı oluşumlarla Türkiye'nin siyasi hayatında önemli kararlara imza attı. 1977 yılından itibaren Türkiye bir anarşi, kargaşa ve kaos ortamına girmeye başlamıştı ve bazı Anadolu insanı, bazı kişiler Türkiye'nin Komünist Rusya'nın ekseni olacağına endişe ederek milliyetçi Türkçü görüşler savunmaya başlamışlardı ve ülkücü denilen bir fikir akımı ortaya çıkmıştı. İşte bu ülkücülerin kendine komandoda denilen bu kişilerin başkanlığını da Başbuğ adı altında aynı zamanda MHP Genel Başkanı olan Alparslan Türkeş yapıyordu. Türkeş günde 20 kişinin çeşitli siyasi cinayetlerle ve kargaşalarla öldüğü bir süreçte 12 Eylül 1980 darbesine gidildi. Çeşitli siyasi partilerin genel başkanları tutuklandılar. Alparslan Türkeş darbeyi ihbar almıştı. Birkaç gün saklandı. Sonra teslim olmasının daha uygun olduğunu düşünerek teslim oldu. Darbeciler tarafından Mamak hapishanesinde tutuklu kaldı. Yargılandılar. Beraat ettiler ve bir süre sonra 1986 yılında yapılan referandumla siyasi yasakları kalktı. 1991 yılında Milliyetçi Çalışma Partisi'nin genel başkanı iken tekrar bazı sağ partilerin ittifakıyla tekrar milletvekili olarak parlamentoya girdi. Milliyetçi Çalışma Partisi siyasi yasakların kalkmasının ardından adını değiştirerek tekrar Milliyetçi Hareket Partisi olarak siyasi arenada yerini aldı. Alparslan Türkeş Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı iken 1997'de öldü ve Ankara'da defnedildi.